Bir daha başlar.
Bugün çok güzel bir ortamda, güzel bir mekanda, aslında ödül sayılabilecek bir ortamda iç denetim farkındalık ödüllerini paylaşmak için beraberiz meslek ailesiyle. Her yıl bildiğiniz gibi Mayıs ayı Uluslararası İç Denetim Farkındalık Günü. Mesleğin tanıtılmasında gerek özel sektörde, gerek kamu sektöründe, reel sektörde, sivil akademik kurum ve kuruluşlarda mesleğimiz konusunda farkındalık yaratılması konusunda bu ay yapılan etkinlikleri paylaşıyor. Mesleğin ulusal örgütü Türkiye İç Denetim Enstitüsü de bu amaçla her yıl Mayıs ayında İç Denetim Farkındalık Ödülleri'ni bu konuda mesleğin farkındalığının gelişimi konusunda katkı sağlayan, değer yaratan kişi ve kurumlarla paylaşıyor. Bugün de biz meslek ailemiz olarak böyle bir etkinlikte birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Birazdan da ödül alacak kişi ve kurumların
Evet, sevgili konuklarımız, değerli misafirlerimiz, sayın basın mensupları.